Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. 15 Temmuz 2025 astrolojik gelişmeler ve burçlara etkileri. Bugün ayın pozisyonu hepimizi biraz daha içe döndürmeye ve sezgilerimize güvenmeye teşvik ediyor. Dış dünyanın karmaşasına değil, içsel dünyamızın rehberliğine kulak verelim. Gökyüzü rehberiniz olsun. Koç burcu. Bugün cesaretin, kararlılığın ve liderlik gücün yeniden sınanıyor. Ancak unutma, her zafer, önce içindeki savaşı kazanarak başlar. İş ve kariyer. Sevgili Koç, bugün iş hayatında hızlı hareket etme, sonuç odaklı olma ve liderlik etme arzun ön planda. Gökyüzü enerjileri, seni aktif, girişimci ve cesur kılarken, risk alman konusunda da seni destekliyor. Fakat unutma, her risk başarı getirmez, bazıları da öğretir. Bugün fark yaratmak için harekete geçebilirsin ama stratejiyi elden bırakmamalısın. Yeni bir projeye başlamak, bir teklif sunmak veya mevcut işleri hızlandırmak için güçlü bir gündesin. Ancak sabırsızlık, detayları gözden kaçırmana neden olabilir. Bu yüzden hızlı olmak kadar, süreci kontrol etmek de önemli. Patron figürleriyle, yöneticilerle ya da ekip arkadaşlarıyla ani çıkışlar yapmamaya özen göster. Haklı olduğun konularda bile daha sakin bir dille yaklaşmak, liderliğini güçlendirecek. Özellikle rekabet ortamlarında bugün etik sınırları gözetirsen kazanan sen olacaksın. Sağlık. Bugün Koç burçları için enerjiyi dengelemek çok önemli. Fazla hareketlilik baş ağrısı, boyun tutulması ya da kas spazmlarına neden olabilir. Ayrıca sinir sistemi biraz fazla uyarılmış olabilir. Koçun doğası gereği hızlı yaşamak isteği, bazen bedeni ihmal etmesine neden olur. Bugün bedenini zorlamaktan kaçınmalı, fiziksel eforunu kontrollü kullanmalısın. Spor yapıyorsan ısınma ve esneme hareketlerini ihmal etmemelisin. Ani hareketlerden uzak dur, kaslarını koru. Ayrıca sağlıklı beslenme bugün ekstra önemli. Aşırı kafein, baharat veya asidik gıdalar, sindirim sisteminde rahatsızlık yaratabilir. Su tüketimini artırman, vücudundaki enerjiyi dengeleyebilir. Aşk ve duygular. Aşk hayatında Koç burçları bugün hızlı kararlar almak isteyebilir. Ancak duygularda hız her zaman doğru yol değildir. İlişkin varsa, partnerine karşı sabırsız davranabilir, istemeden kalbini kırabilirsin. Daha anlayışlı olmalı, karşı tarafın duygusal ihtiyaçlarını göz ardı etmemelisin. Bugün partnerinle birlikte yeni bir plan yapmak, bir etkinlik düzenlemek veya kısa bir seyahat fikri gündeme gelebilir. Bu enerji, ilişkinize tazelik katabilir. Ancak her şeyi kontrol etme eğilimin, ilişkinin doğallığını zedeleyebilir. Bu yüzden birlikte hareket etmeyi seçmelisin.
Yalnız olan koçlar içinse bugün hızlı başlayan bir flört, aniden bir aşka dönüşebilir. Ancak bu hız, karşı tarafı ürkütebilir. İlk adımı at ama süreci zamana bırak. Unutma, güçlü bağlar aceleyle kurulmaz, deneyimle pekişir. Sevgili koç, bugün senin için bir dönüm noktası olabilir. Cesaret, bazen bir adım öne çıkmaktır. Bazen de bir adım geri çekilip, manzarayı daha net görmektir. Liderlik, yalnızca önde olmak değil, arkandakilere yol açmaktır. Bugün içindeki ateşi hisset. Ancak bu ateş yakıcı değil, aydınlatıcı olsun. Kendine şöyle söyle: ben enerjimi bilinçle kullanırım. Ben hızımı kontrol ederim. Gücüm, farkındalığımdır. Boğa burcu. Bugün köklerinden güç almayı hatırla. Sabit durmanın içinde bile büyüme vardır. Sessiz ilerleyişin bir gün herkesin dikkatini çekecek. İş ve kariyer. Sevgili Boğa, bugün iş yaşamında güven, istikrar ve kalıcı başarılar ön planda olacak. Sen aceleci değil, planlı ve adım adım ilerlemeyi seven bir burçsun. Bugün bu özelliğin sana büyük bir avantaj sağlayabilir. Maddi konularda sezgilerin güçlü olacak. Yatırımlar, finansal planlamalar, gayrimenkul, tarım, gıda sektörü, estetik, tasarım veya sanatla ilgili işler yapan boğalar için bereketli bir gün olabilir. Parasal kararlar almak için zamanlama uygun. Ancak her zaman olduğu gibi riskten kaçınarak emin adımlar atmalısın. İş arkadaşlarınla olan iletişimde daha yapıcı bir dil kullanabilir, sabırlı davranarak ortamı yumuşatabilirsin. Bugün çözüm odaklı olman, seni takdir edilen bir konuma taşıyabilir. Üstlerinle ya da iş çevrende sözü geçen biriyle kuracağın diyalog, uzun vadeli fırsatların kapısını aralayabilir. Yeni bir proje başlatmak, mevcut işlerini derinlemesine planlamak veya bir anlaşmayı tamamlamak için bugünü değerlendirebilirsin. Ancak unutma, Boğa burcu için başarı, zamana yayılınca kalıcı olur. Sağlık. Boğa burçları boğaz, boyun bölgesi, ses telleri, tiroid ve genel metabolizma konularında hassas olabilir. Bugün bu bölgeleri korumak önemli. Sesini fazla zorlamamaya, soğuk içeceklerden kaçınmaya dikkat etmelisin. Yeme içme düzeni bugün özel bir önem taşıyor. Sağlıklı beslenme alışkanlıklarını sürdürmen, sindirim sistemin açısından destekleyici olacak. Ayrıca fazla karbonhidrat ya da şeker tüketimi seni tembelleştirebilir, dikkat etmelisin. Stresin kas sistemini etkileyebilir. Özellikle omuz ve boyun sertlikleri yaşayabilirsin. Gün içinde hafif egzersiz, esneme hareketleri veya doğa yürüyüşleri seni rahatlatacaktır. Topraklanmak için çıplak ayakla kısa bir yürüyüş bile enerjini yenileyebilir. Aşk ve duygular. Aşk hayatında güven ve sadakat senin için vazgeçilmezdir. Bugün duygusal ilişkilerde kararlılık ve huzur arayışı içinde olabilirsin. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle arandaki bağları daha da güçlendirebilirsin.
Birlikte ev ortamını düzenlemek, ortak bir maddi plan yapmak ya da gelecek hayallerinizi paylaşmak ilişkinize derinlik katabilir. Partnerinle arandaki sorunları sessizce çözmek, kırgınlıkları dile getirip yapıcı bir yol bulmak bugünün şifası olabilir. Unutma, sevgi zamanla büyür ve emek ister. Bugün bu emeği vermekten çekinmemelisin. Yalnız olan boğalar içinse yeni bir tanışma gündeme gelebilir. Bu kişi, seni duygusal olarak besleyen ve huzur veren biri olabilir. Ancak unutma, senin doğanda yavaş ilerlemek vardır. Her şeyi zamana bırakmak en iyisi olacak. Hislerini gözlemle, kalbini dinle. Sevgili boğa, bugün sana şunu hatırlatmak isterim. Büyümek sadece hızlı olmaz. Kök salmak da bir büyümedir. Sabırla beklediğin her an, aslında seni güçlendirir. Dünyanın hızına kapılmak zorunda değilsin. Sen kendi ritmini bilirsin. Ve o ritim, seni kalıcı başarıya götürür. Bugün içinden şöyle söyle. Ben sağlam adımlar atarım. Sabırla ilerlerim. Hayatın bana getirdiklerini güvenle karşılarım. İkizler Burcu. Bugün bilgi rüzgarları zihnini canlandırıyor. Düşüncelerinin yönünü doğru belirle, çünkü hangi yöne bakarsan oraya ilerleyeceksin. İş ve kariyer. Sevgili ikizler, bugün zihinsel enerjin oldukça yüksek. Çoklu görevler, hızlı kararlar, iletişim trafiği, yazışmalar ve toplantılar gün boyunca seni meşgul edebilir. Ancak dikkat etmen gereken nokta, dağılmamak. Zihinsel enerjini bir noktaya odakladığında bugün büyük farklar yaratabilirsin. Medya, iletişim, teknoloji, eğitim, yayıncılık, pazarlama, reklamcılık veya sosyal medya alanlarında çalışan ikizler burçları için oldukça verimli bir gün. Bugün bir sunum yapmak, fikirlerini paylaşmak veya yeni bir projeye başlamak için uygun enerjiler var. Ancak sözlerine dikkat etmelisin. Hızlı konuşmak bazen yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Bugün doğru kelimeleri seçmek, hem kariyer hem insan ilişkilerinde seni başarıya götürecektir. Yeni bir anlaşma, bir işbirliği ya da iş değişikliği konusunda araştırma yapabilirsin. Ancak hemen karar vermektense, detayları iyi gözden geçirmelisin. İkizler doğası gereği hızlı karar alır ama bugün biraz daha temkinli olmak sana uzun vadede fayda sağlar. Sağlık. Zihinsel yorgunluk ve stresten kaynaklanan enerji dağınıklığı bugün dikkat gerektiriyor. İkizler burçları için sinir sistemi, eller, kollar, omuzlar ve solunum yolları hassas olabilir. Özellikle bilgisayar başında uzun süre kalmak, boyun ve omuz bölgende gerginlik yaratabilir. Düzenli nefes çalışmaları, meditasyon, kısa yürüyüşler veya hafif esneme hareketleri sana iyi gelecek. Bugün zihnini boşaltmak için sosyal medyadan veya dijital ekranlardan biraz uzaklaşmak faydalı olabilir. Uyku düzenine de dikkat etmelisin. Zihinsel yoğunluk uykusuzluğa neden olabilir. Günün sonunda zihnini yavaşlatmak için kendine sessiz bir alan yarat.
Aşk ve duygular. Aşk hayatında bugün iletişim ön planda. Eğer bir ilişkin varsa partnerinle arandaki diyalog çok önemli. Kafa karışıklıklarını gidermek için açık bir konuşma yapabilirsin. Birlikte yeni bir plan yapmak, küçük bir kaçamak ya da birlikte kitap okumak bile ilişkinizi tazeler. Partnerinin seni anlamasını beklemek yerine, duygularını açıkça ifade etmen gereken bir gündesin. Çünkü karşı taraf bazen senin hızlı geçişlerinden duygusal olarak yorulabilir. Bugün biraz yavaşla ve sevginin sözcüklerini daha net dile getir. Yalnız olan ikizler içinse sosyal çevre hareketleniyor. Bugün bir arkadaş ortamında ya da dijital bir platformda yeni biriyle tanışma ihtimalin oldukça yüksek. Bu kişi, zihin dünyanı besleyecek biri olabilir. Ancak her ilginin aşk olmadığını da bilmelisin. Karşılıklı uyumu zamana yay. Sevgili ikizler, senin zihnin bir bahar rüzgarı gibidir. Yenilik getirir, fikirleri canlandırır. Ama bazen bu rüzgar çok sert eser ve dalları kırar. Bugün o rüzgarı dengele. Düşüncelerini odakla, enerjini yönlendir. Kendine şöyle söyle. Ben zihnimi berraklaştırırım. Bilgiyi iyiliğe dönüştürürüm. Sözlerimle köprüler kurarım. Yengeç Burcu. Bugün kalbinin sesini duymak için dünyayı biraz sustur. Duygularına gömülmekten korkma, çünkü asıl pusulan orada saklı. İş ve kariyer. Sevgili Yengeç, bugün iş hayatında sezgilerinin gücü öne çıkıyor. Rutin bir günü yaşıyor gibi görünsen de aslında iç dünyanda önemli dönüşümler yaşanıyor. Bu yüzden iş ortamında hislerine kulak ver. Bazen bir ortamın enerjisi, bir projenin başarısını önceden sana haber verir. Bugün o içsel sesi dikkate alırsan doğru adımlar atacaksın. Eğer bir ofis ortamında çalışıyorsan, bugün iş arkadaşlarınla daha samimi ilişkiler kurabilirsin. Özellikle empati ve anlayış göstermek, seni aranan bir kişi haline getirecek. Yardımseverliğin sayesinde, çevrendeki insanların problemlerine çözüm üretebilir, bir lider gibi davranabilirsin. Ancak unutma, başkalarının sorunlarını üstlenirken kendi sınırlarını korumalısın. Sanat, tasarım, aile şirketleri, gıda sektörü, emlak, danışmanlık, psikoloji, sosyal hizmetler gibi alanlarda çalışan yengeçler için bugün üretkenlik yüksek olacak. Duygusal zekin, iş ortamında çözülmeyen konuları tatlılıkla halletmene yardımcı olabilir. Eğer yeni bir başlangıç planlıyorsan, önce duygusal olarak hazır olup olmadığını kontrol etmelisin. Senin için iş sadece maddi bir araç değil, aynı zamanda ruhunu besleyen bir yolculuktur. Sağlık. Yengeç burcu, mide, sindirim sistemi, göğüs bölgesi ve hormonlarla ilgili hassasiyetler yaşayabilir. Bugün özellikle mideye dikkat etmelisin. Duygusal stres, direkt olarak sindirim sistemini etkileyebilir. Beslenmende hafif, sağlıklı ve doğal gıdalar tercih etmek sana iyi gelecek. Aşırı şeker, un veya kafein gibi tetikleyicilerden uzak durman faydalı olur.
Ev yemekleri, bitki çayları, probiyotikler bugün için destekleyici olabilir. Ruhsal sağlığın için ise sınır koymayı öğrenmelisin. Başkalarının duygusal yüklerini sırtlamak seni yorar. Bugün kendine özel bir alan aç, belki kısa bir yürüyüş, belki deniz kenarında bir süre sessizlik. Su elementi seni dengeler. Sessizlik ve su, ruhuna ilaç gibi gelir. Aşk ve duygular. Yengeç burçları için aşk, korunma alanıdır. Bugün duygusal ilişkilerde hassasiyetin artabilir. Partnerinin söylediklerini kişisel algılamamaya çalışmalısın. Onun da bir birey olduğunu hatırla, farklı düşünebilir, farklı hissedebilir. Birlikte geçmişi anmak, eski anılar üzerine konuşmak veya ortak bir hayali paylaşmak ilişkinizi güçlendirebilir. Bugün sevginin dili, anlayıştan geçiyor. Fazla alınganlık, seni istemediğin bir mesafeye itebilir. Bunu önlemek için duygularını açıkça ifade et. Yalnız olan yengeçler için bugün bir karşılaşma, duygusal bir yakınlık başlayabilir. Ancak kalbini hemen açmadan önce, karşı tarafın gerçek yüzünü görmek için biraz zaman tanımalısın. Senin için duygusal güvenlik her şeyden önemli. Bu yüzden sezgilerini dinle. Sevgili yengeç, duygularının yoğunluğu bazen seni yorabilir. Ama bil ki, bu dünya, duyguları derin yaşayan insanlara da ihtiyaç duyuyor. Senin kalbin, başkalarına yuva olur. Ama unutma, önce kendi kalbine sığınmalısın. Bugün kendine şöyle söyle. Ben duygularımla barışığım. Hislerim bana rehberlik eder. Kendimi korurum ama sevgimi de dünyaya sunarım. Bugün hem geçmişin yaralarını onarmak, hem de geleceğe umutla yürümek için fırsatlar barındırıyor. Her burç için sezgiler, empati ve vizyon birlikte çalışmalı. Ruhunuzu ve bedeninizi uyum içinde tutmaya özen gösterin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.